Doğruyu söyle. Beni bırakıp gitmeye karar vermek kolay oldu mu Paro?
Bana bak lütfen Rudra. Sence böyle bir adım atmak benim açımdan kolay mı? Ama başka çarem yok. Mecbur olduğum için yaptım.
O halde git. Daha ne bekliyorsun? Seni durduracağımı mı sandın yoksa?
Çok haklısın. Neden hala buradayım? Ama yine de şunu unutma. Seni gerçekten çok seviyorum binbaşı. Hem de çok seviyorum. Kendi hayatımdan bile çok seviyorum. Buraya neden geldin? Beni sevmiyor musun?
Hey bayım, bakar mısınız bayım? Çıldırdınız mı? Ölmek mi istiyorsunuz? Tren geliyor, çekilin. Kenara çekilin. Tren geliyor.
Binbaşı! Ne yaptığını sanıyorsun? Çekil hemen oradan, görmüyor musun? Tren geliyor.
Ne olmuş? Benim için adak adamıştın değil mi? O zaman bana bir şey olmaz. Şimdi çek git buradan. Hadi git buradan.
Çıldırdın mı sen? Gel lütfen buraya.
Gelirsem ne olacak? Öldüm mü, kaldım mı diye kontrol edip sonra yine beni terk mi edeceksin? Beni bırakıp gittikten sonra tren raylarına çıkıp yine intihara kalkışmayacağımı nereden biliyorsun?
Hadi, hadi gel yukarı.
Hanımefendi durun, yapmayın. Bakın, tren gelebilir.
İstasyon müdürünü çağırın, treni durdurun.
Sakin olun.
Bunu bana neden yapıyorsun binbaşı?
İlla açıklatacak mısın yani? Raylara indim çünkü beni terk etmeni istemiyorum Paro.
Ama ben...
Paro, beni terk edersen zaten ölmüş olurum. Ölürüm, anlıyor musun?
Bunu mu duymak istiyorsun? Peki tamam söyleyeyim. Sensiz yaşayamam Paro. Sensiz olamam diyorum. Eğer şu an burada ölmemi istemiyorsan bana söz ver. Beni terk etmeyeceksin. Beni terk etmeyeceksin Paro.
Ama ben yemin... Sen de biliyorsun ki ben bir yemin ettim.
O halde bırak da tren üstüme gelsin. Senin duaların beni kurtaracak mı bakalım? Bakalım adam beni ölümsüz kıldı mı? Hadi Paro, yeminin ve adağın işe yarayacak mı? Hep birlikte görelim, ne dersin? Tanrı sevdiğini kurtarmak için kendini feda etmeni ister mi sanıyorsun? Sevdiğin birini göz göre göre kaybedeceksin şimdi. Allah böyle bir acı çekmeni ister mi sanıyorsun? Söylesene. Bir adakta bulundun demek. Peki, adak adarken ne demiştin? Ya kocan seni bırakmazsa o zaman... O zaman ne yapacaktın? Bana bir cevabın var mı? Demek benim için bir adak adadığını, öyle mi? Peki o zaman şimdi de git, karımın beni asla terk etmemesi için bir adak ada. Beni terk etmemelisin. Kocan olarak sana adağından vazgeçmeni emrediyorum. Benim adıma adadığın o adaktan vazgeçeceksin ve yeminini hemen bozacaksın.
Lütfen çık yukarı binbaşı. Bu söylediklerini sonra konuşalım.
Önce bana söz ver. Beni asla terk etmeyeceğine dair söz ver. Aksi takdirde bu defa beni adamış olacaksın Paro. Söz ver bana.
Yukarı çık lütfen. Yalvarırım yukarı çık.
Birileri bir şey yapsın. Yukarı çekin onu. Çekin yoksa ölecek.
<laughs> Tamam.
Neye tamam?
Söz veriyorum. Seni asla ama asla terk etmeyeceğim, bırakmayacağım.
Binbaşı! Hayır! Binbaşı! Hayır! Hayır! Binbaşı! Hayır! Binbaşı! Hayır!
Rang rasiya tere rang mein rang rang gayi rang gayi main rang rasiya rang rasiya tere rang mein rang rang gayi rang gayi
Şaka yaptığını mı sanıyorsun? Bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Ve sen sakın bir daha beni terk etme. Beni terk etmek istemiştin Paro. Bir daha yapma.
Asla. Bir daha böyle bir şey olmayacak.
İyi misin?
Ya sen? Bu da sürekli boynumdan düşüp duruyor nedense.
Rang rasiya tere rang mein rang rang gayi rang gayi main rang rasiya rang rasiya tere rang mein rang rang gayi rang gayi main rang rasiya.
Ben ben bavulları alayım.
Biz Maitra ablayla çıkıyoruz.
Nereye?
İşe.
İşe ablamla mı gidiyorsun?
Ha, hayır, yani demek istedim ki... Ben işe gidiyorum, ablamı da yolda bir yere bırakacağım. İşi varmış.
Ama amcam senin için bugün çalışmayacak demişti.
Ne olmuş? Yine de önemli işlerim var.
Daha bir dakika. Çıkmadan önce şunu dolabın tepesine koyar mısın?
Gidiyorum.
Hayır. Bir de şunu koymanı istiyorum. E neyse, önemli değil. Ben kendim hallederim.
Gidebilir miyim?
Hayır, bir dakika. Bir şey daha var.
Neymiş?
Şey...
Ne?
E, neydi? Be ben unuttum galiba.
Gidiyorum ama.
Hayır, hayır. Bir dakika. Biraz düşünürsem hatırlarım.
Düşün. Düşün bakalım.
Ama sen öyle bakmaya devam edersen kafamın çalışma ihtimali pek olmayacak sanki. Hatırladım. İlaç. E, e, ilacını al. Daha hemen bırakamazsın. Son bir kez al.
Gidiyorum. Paro.
Seni buraya neden çağırdığımı herhalde merak ediyorsundur. Hatırlarsan bizim hikayemiz tam da burada başlamıştı. Başlarda sana çok kötü davranmıştım. Hatta bana bir isim bile takmıştın. Cellat. Bunda da çok haklıydın. Ben sana sana bir şey söylemek istiyorum Paro. Ben <clears throat> dinle. Ben öyle <clears throat> şiirden falan pek anlayan biri değilimdir. Ve <clears throat> biliyorsun sesim de kötü. Şarkı söylesem de olmaz. Bak, bu bundan altı ay önce, altı ay önce, hayır, altı ay değil, on beş yıl önce. Bundan on beş yıl önce ben ilk kez evimden ayrıldım. Chandigarh'tan Jaipur'a gittim. Tabii babam da vardı. Bir ara oradan Delhi'ye, B S D'ye başvuru için gittim. Oradan tekrar Jaipur'a döndüm. Görev için. Hep bir şehirden bir şehire, hep bir görevden bir göreve gittim. Hep hareket halindeydim. Sonra zaten zamanla bu duruma alıştım. Sürekli hareket halindeyken düşünmeye vaktin olmuyor. Ve bir şey düşünmedikçe canın da acımıyor tabii. Beni hiçbir şey üzemezdi. Derken sen geldin. Sen geldin ve hayatım tamamen değişiverdi. Sen benim bütün hayatımı kökünden değiştirdin. Bana zorluklarla yüzleşmeyi öğrettin Paro. Sana kulak verdim ve onları aşmayı öğrendim. En kötü zamanlarda bile sen benim yanımdaydın. Beni hiç bırakmadın. Kaçmama engel oldun. Ben senin inadına ve azmine, sana zamanla aşık oldum Paro. Savaştım. Kendimle çok savaştım. Kendimle, duygularımla, aklımdan geçenlerle. Ama artık yoruldum Paro. Tükendim.
Ama bu kez farklı. Acıya dayanacak gücüm var. Hatta hoşuma bile gidiyor. Seni hayatımda istiyorum. Hep hayatımda ol ki ben de yaşayayım. Yanımda olur musun? Artık güzel bir ilişki yaşayalım istiyorum. Ben... Bunu... Bunu takar mısın? Geçmişi tamamen unutalım. Benimle evlenir misin? Sen beni gerçekten çok değiştirdin. Çok. Katı biriydim ben. Hissiz bir adamdım. Sana hep itiraf etmek istediğim bir şey vardı. Ben seni... Ben seni çok seviyorum Paro. Bu... Seni seviyorum.
Her şey yoluna girecek.
Hayır kızım. Sakın yapma.
Burada öyle çok anım var ki. Kimi kötü, hatta acı. Ama yine de onları bile yavaş yavaş sevmeye başlamış gibiyim.
Ona aptal diyorum ama... Peki ya ben neyim? Ona her şeyi itiraf etmem lazım. Hemen. Şimdi ve burada.
Binbaşı iyi misin? Neyin var?
Gelme.
Ter içinde kalmışsın. Ben...
Hayır, hayır gelme dedim. Yaklaşma. Yaklaşma, uzaklaş. Uzaklaş. Bakma bana öyle. Bakma öyle diyorum sana.
Nasıl?
Sanki benden önemli bir beklentin varmış gibi bakma öyle, tamam mı?
Evet var. Var aslında.
Sus dedim. Sus. Tamam, tamam. Surat asma öyle. Bak ben sana bir, bir şey bir şey söylemek istiyorum. Dinle. Paro.
Söyle.
दिल की धड़कन सुनी सुनी।